Cinsel gücü deli gibi artırıyorlar. Doğal yoldan afrodizyak etkisi yaratan yiyecekler. Cinsel gücü artıran besinler hem erkeklerde hem kadınlarda oldukça merak edilir. Doğal besinler, cinsel hormonları yükseltir ve cinsel bölgelerin damar sistemlerini destekler. Afrodizyak etkisi yaratan yiyecekler kaliteli bir cinsel yaşam için harika yiyeceklerdir. Gelin hep birlikte hangi yiyeceklermiş bunlar bakalım. Keçi boynuzu. Binlerce yıldır şifa kaynağı olan keçi boynuzu, bağışıklık sistemini korumasının yanı sıra cinsel gücü artırıcı bir besindir. Bu nedenle pekmezi ve macunu cinsel sorunlarda oldukça faydalıdır. Kahve. Amerika Birleşik Devletleri'nde 4000 erkek üzerinde yapılan bir araştırmaya göre günde 2 bardak kahve içmek cinsel performansı artırıyor. Araştırma, düzenli olarak günde 2 bardak kahve içen erkeklerde ereksiyon bozukluğu yaşama riskinin, kahve içmeyen hemcinslerinden %42 daha az olduğunu ortaya koydu. Çikolata. Çikolatanın afrodizyak etkisi taşıdığı yıllardır bilinen bir gerçektir. Ayrıca çikolata mutluluk hissi verir ve beyindeki kimyasal hormonların salgılanmasına da yardımcı olur. Zencefil. Zencefil cinsel hayatı etkileyen bitkilerin başında gelir. Çünkü zencefil, kan dolaşımını güçlendirir ve düzene sokar. Erkeklerin ereksiyon olmasında yardımcı olur. İstiridye. Başta midye, istiridye gibi deniz ürünleri bilinen en önemli afrodizyaklar arasındadır. İçerdikleri yüksek çinko ve bakır ile isteği ve uyarılmayı arttırabilir. Ayrıca içerdiği B6 ve E vitamini ile folat sayesinde hem erkek hem de kadınlarda seks hormonlarının daha fazla salgılanmasını sağlar. Muz. Muz içerdiği yüksek minerallerden dolayı afrodizyak besinler içinde üst sıralarda yer alır. Magnezyum, potasyum ve B vitamini libidoyu artırmak için önemlidir. İçerdiği yüksek potasyum sayesinde orgazm için en faydalı besindir. Fındık. Ülkemizdeki en meşhur afrodizyaklardan biri olan fındığın içinde cinsel damarları genişleterek cinsel bölgeye kan pompalanmasına yardımcı olan ve böylece uyarılmayı hızlandıran narginin maddesi vardır. Bolca B vitamini içeren bal, afrodizyak gücüyle bilinmektedir. Cinsel gücü arttırır ve doğurganlığı da etkiler. Çilek. Çilek, cinsel bölgeye giden kan akımı için büyük önem taşıyan bir meyvedir. İçinde bulunan antioksidanlar, folik asit ve C vitamini sayesinde cinsel bölgenin daha hızlı uyarılmasını sağlar. Badem. Çinko kaynağı bol olan badem, cinsel isteğin yükselmesinde yardımcı bir besindir. Ayrıca cinsel performansa iyi gelen pek çok minerali de içinde bulundurur. Kuşkonmaz. Kuşkonmaz iyi bir afrodizyak kaynağıdır. Cinsel isteği ve uyarılmayı artırır. İçerdiği B6 ve E vitamini ile folat sayesinde hem erkek hem de kadınlarda seks hormonlarının daha fazla salgılanmasına yardımcı olur. Yeşil çay. Yeşil çayın içinde yer alan allisin maddesi, erkeklerde serbest testosteron üretimini ve cinsel bölgeye giden kan miktarını artırır.
İçerisinde yer alan epigallokateşin gallat maddesi sayesinde cinsel dürtülerin artmasına yardımcı olur. Yulaf. Yulaf özellikle kadınlarda cinsel isteği artırmasıyla bilinen bir besindir. Ayrıca hormonlara etki ederek vücut direncini destekler. Yulaf ezmesi şeklinde tüketip içine ceviz ve muz ekleyerek yemek iyi bir seçenektir. Sarımsak. Sarımsak afrodizyak etkisi yaratan bir besindir. Sarımsağın yutularak tüketilmesi cinsel performansı artırır ve cinsel bölgelere giden kanı hızlandırır. İncir. Bilinen en önemli afrodizyaklardan olan incir, cinsel gücü artıran çok güçlü afrodizyaklardan biridir. E ve B vitaminleri açısından çok zengin olan yiyecek sadece cinsel sağlık için değil, kalp sağlığı için de faydalıdır.